Merhaba, ben Onur Gürel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda size iPhone'unuzdaki RAM hafızanızı nasıl temizleyebileceğinizi ve gerekli boş yerleri nasıl açabileceğinizi anlatacağım. Yapacağımız uygulama bütün iPhone modelleri için geçerlidir. Başlamadan önce bir noktayı açıklığa kavuşturmak istiyorum. O da RAM nedir? Hemen Google'ı açıyoruz ve RAM nedir bakıyoruz. RAM, bir telefonun hızlı erişim için gerekli verileri ve uygulamaları sakladığı geçici bir depolama alanıdır. Buradan da anlayacağınız üzere bu geçici depolama alanı ne kadar boş ise telefonumuz o kadar rahat demektir. Telefonumuzun yorulmasını, bazı başka uygulamalar yüzünden gereksiz yere pil harcamasını istemiyoruz. Bizim haberimiz olmadan arka planda birçok uygulama çalışıyor ve her biri çalışabilmek için telefonun bu geçici hafızasını kullanıyor. Peki bunu nasıl önleyebiliriz? Telefonumuzun RAM'ini nasıl boşaltabiliriz? Bunun için ufak bir program indireceğiz. App Store'a tıklıyoruz. Arama kısmına C P U boşluk X yazıyoruz. Arama sonuçlarında en üste çıkan seçeneğe tıklıyoruz. Ben daha önce programı indirdiğim için siz indire basmanız yeterli. Bir süre bekledikten sonra program iniyor. Aç diyorum. Bu aşamada benden birkaç izin ve onay isteyecek. İzin ver diyorum. Daha sonra konumumuzu kullanmak isteyecek. Sadece uygulamayı kullanırken konumu kullan diyorum. Daha sonra kablosuz ve hücresel ağ kullanabilmesi için izin veriyorum. Sonraki adım deyip daha sonra da uygulama beni takip etmesin diyorum. Uygulama tamamen ücretsiz olduğu için bazen reklamlar çıkabilir. Bence bu kadarına katlanabilirsiniz diye düşünüyorum. Üstten uygulamayı dön kısmına tıklıyorum ve uygulama karşımıza çıkıyor. En üstteki seçenekte telefonumun modelini gösteriyor. iPhone on beş Pro. Aşağı doğru indiğiniz zaman telefonunuzla alakalı özellikleri görebilirsiniz. Hatta telefonunuzun yazdığı kısma tıklayarak telefonunuzla alakalı sürüm, telefon modeli ve daha birçok özelliğe ulaşabilirsiniz. Daha sonra üçüncü seçenekte bulunan hafızaya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi telefonumun neredeyse yüzde yetmiş üçü boş ve derin boş hafıza ise iki nokta üç gigabayt civarında. Öncelikle boş hafızayı temizleyeceğiz. Tıklıyorum. Temizleniyor diye gördüğünüz gibi bir ibare çıktı. Biraz bekleyip telefonumun boş hafızasının temizlenmesini bekliyorum. Başarıyla yedi yüz otuz altı nokta sıfır iki megabayt boşaltıldı. Mevcut boş bellek iki nokta doksan dört gigabayt diyor. Artık telefonum eskisine göre daha rahatlamış durumda. İkinci işlem ise derin boş hafızaya tıklamak. Ona tıkladığınız zaman bellek derin optimizasyonu yapılıyor diyor. Şu an derin boş hafızayı da rahatlatmaya başladı.
İşlem bittiğinde başarıyla iki yüz otuz beş nokta on dört megabayt boşaltıldı diyor. Mevcut boş bellek ise üç nokta on dokuz gigabayta çıkmıştı. Daha önce iki nokta üç gigabayt civarındaydı. Tamam diyorum ve kapatıyorum. Umarım bu video birçoğunuz için faydalı olacaktır. Faydalı olmaması için hiçbir neden yok aslına bakarsanız. Çünkü videonun başında da söylediğim gibi telefonunuzun hafızasını boş tutmanız telefonunuzun pil harcamasını, gereksiz uygulamalarla uğraşmasını engelleyecektir. Bir diğer önemli nokta ise telefonunuzun hafızası boş kalırsa açacağınız bir sonraki uygulama için gerekli yer olacaktır. Bu özellikle telefonda yüksek hafıza gerektiren oyunları oynayanlar için oldukça faydalı olacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.